Evet, mükemmel bir tatlıyla tekrar beraberiz. Sol baştan sayalım. Kakao, şekerli vanilin, ikisi bir arada Nescafe, hazır kek, iki buçuk su bardağı süt, üç yemek kaşığı un, bir yumurta, beş yemek kaşığı şeker, iki yüz gram labne peyniri. Ocağı açmadan sütümüzü döküyoruz. Yumurtamız, şekerimiz, unumuz, vanilin. Önce iyice bütün pötürler, topaklanmalar gidene kadar ocağın altını açmadan karıştırıyoruz. Artık orta ateşte pişirmeye başlayabiliriz. Kaynamaya başladı ve katılaştı. Artık ocaktan yavaş yavaş alabiliriz. Başka kaba aldık ve kontrollü olarak akışkanlığını kazanması için karıştırmaya devam ediyoruz. Kremamız kenarda ılıklaşırken sıcak süte Nescafe'yi katarak kekimizi ıslatmak için karıştırıyoruz. Tabii bu süt başta saydığımız iki buçuk bardak sütün içine dahil değil. Süt yerine sıcak su da kullanılabilir. Ilıyan kremamıza geri döndük ve içine labnemizi katarak karıştırıyoruz. Aldığımız kek ikiye bölünmüş haldeydi. Tek parça ise ikiye bölüyorsunuz. Eğer evde yaptıysanız da yine ikiye bölerek kullanıyoruz. Süt Nescafe karışımıyla kekimizi ıslatıyoruz. Kremanın yarısını araya. Üzerine biraz kakao. Kekin diğer yarısını da ıslatıyoruz. Kalan kremayı da üstüne sürüyoruz. Ve tabii ki yine kakao. Ve kolay tiramisumuz işte hazır. Ben yerken üzerine Nutella da sürüyorum. Tabii siz ister bu şekilde ister üzerine Nutella sürerek tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.